Of Allah'ım, of. Bu nasıl bir şey ya?
Kes sesini Feride. Hemen susmayı planla. Gerizekalı. Gördük profesyonel Feride'yi. Salaklıkta profesyonel.
Ne olur anlatsana bana da. Neler yapıyorsunuz kursta?
Bir sus, çalışıyorum. Ha sikeceğim, bu ne ya? Beşinci ev, keyif, eğlence, yaratıcılık. Ne? Ne? Sekizinci evde götünden kan alıyorlar. Ay doğum sırasında İkizler Burcu'ndaysa... Bir dakika. Burada Satürn retrosu vardı.
Of, aylarca bekledim ben bu kursu ya. Of, of.
Hesap evi buradan. Hesap işleri Balık burcuna girerse sıçanzi.
Anlat bana Kamil, kursta ne yapıyorsunuz?
Ebenim yapıyoruz Feride. Gittin en olmadık zamanda götünü kırdın. 40 kağıda yazık olmasın diye kendimi astroloji kursunda buldum. Beynimde fosfor kalmadı lan. Ne manyak işmiş bu.